Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere hem uygun fiyatlı hem de kaliteli bir klavye mouse seti tanıtacağım. İşte karşınızda Havit KB835WB klavye mouse seti. Evinizde günlük kullanım için veya ofisiniz için bir klavye mouse seti arıyorsanız Havit'in KB835WB klavye mouse seti tam sizin aradığınız bir model. Sessiz tuş yapısı, aynı anda 3 farklı cihaza bağlantı desteği, retro tuş tasarımı ve şarj edilebilir yapısı sayesinde çok fonksiyonlu bir klavye mouse seti olmuş. Uzun zamandır ben de stüdyoma retro tarzında ve sessiz tuş yapısına sahip bir klavye mouse seti arıyordum. Mekanik klavyelerden biraz açıkçası fazla sıkıldım. Uzun süre bu yani mekanik tuş sesleri bazen artık beni bıktırıyor. Hatta gaming mouse'daki o klik klik sesleri bile bazen beni fazlasıyla yoruyor. Ben biraz açıkçası çalışırken sessizlikten yana olan bir insanım. İşte bu arayış içerisindeyken bu klavye mouse setiyle tanıştım. Aynı anda hem tabletimde kullanabiliyorum hem bilgisayarımda kullanabiliyorum. Hatta bunların arasında herhangi bir yapmama gerek yok. Sadece bir tuş fonksiyonuyla hemen tabletime geçiş yapabiliyorum. Hatta istersem telefonumu da bağlayabiliyorum. Aynı anda bir telefon, bir tablet hem de bilgisayarınızı direkt olarak bu klavyeye bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Benim biraz parmaklarım büyüktür ve bu yüzden de böyle küçük tuştaki klavyeler beni açıkçası biraz yorar. Uzun saatler bunda mesela yazı yazarken bu klavye gerçekten beni hiç yormadı. Hatta oyuncular için de ufak tefek onların hoşuna gidebilecek birkaç da özelliği var. Şimdi gelin bu klavyeye bir yakından bakalım. Gördüğünüz gibi kablosuz bağlantıyla beraber çalıştığını zaten klavyenin ön tarafında vurgulamışlar. Kutuyu ilk açtığımızda şöyle bakın garanti kartları çıkıyor. Ayrıca isterseniz kullanıcı kılavuzu da burada mevcut. Merak ettiğiniz şeyler varsa buradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Türkçe bu arada kullanım kılavuzu. Şöyle mouse'umuz var. Zarif güzel bir mouse. Parlak bir yüzeyi var. Şurada bakın tırtıklı karbon böyle detaylar yapılmış. Önde zaten iki tane butonu var. Ayrıca görüyorsunuz tekerledi üst kısımda. Arka kısma çevirdiğimizde bakın zaten kendi dahili alıcısı, yani burada harici alıcısı burada. Ve on off butonu da görebiliyorsunuz. Modlar arasında geçiş yapacağınız buton da burada. İsterseniz Bluetooth moduyla, isterseniz de kendi alıcı moduyla bu mouse'u kullanabiliyorsunuz. Şık ve zarif bir mouse olmuş. Klavyeye de şöyle yakından bakacak olursak gördüğünüz gibi eski o retro tasarımı burada görebiliyorsunuz. Sessiz bir tasarım var. Yani burada özellikle mesela işte mekanik klavyenin sesinden hoşlanmayan kişiler için rahatlıkla kullanabilecek bir klavye olmuş. Şuradaki alanı merak ediyorsanız arkadaşlar burada genellikle tabletinizi buraya koyup bu şekilde mesela, çünkü Bluetooth'la desteklenen bir klavye olduğu için burada tabletinizi koyarak tabletinize yazmanız gereken yazıları rahatlıkla klavyede yapabilirsiniz. 400 mAh batarya kapasitesi var. Toplamda 2 saatte tam şarja ulaşabiliyor. Klavye ve mouse da Bluetooth'un 5.1 sürümüyle geliyor. Burada bakın isterseniz klavyeyi kapat aç butonlarını şöyle görebiliyorsunuz. Ayrıca bakın birinci cihaz ve ikinci cihaz şeklinde Bluetooth'ta da çift cihaz desteği mevcut. 107 adet toplam tuşu var. Yani bu da tam klavye olarak geçiyor. Biliyorsunuz bir de yarım klavyeler var %60 olarak geçenlerde. Bu klavye ise tam klavye olarak geçmekte. macOS, iOS, Windows, aklınıza gelebilecek tüm işletim sistemleri de uyumlu bir şekilde çalışabiliyor. Burada bakın bir tane Type-C şarj kablosu gelmekte. Aynı şekilde şöyle bakalım hemen Type-C şarj portunu buradan görüyorsunuz. Klavyeyi buradan rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Ayrıca mouse'u da bakın gene ön kısmında bir tane Type-C şarj girişi var. Buradan da gene bu kabloyla hem klavyeyi hem de mouse'u şarj edebiliyorsunuz. Mouse'un ses, klik sesini duyurtmak istiyorum.
Gerçekten hem klavye hem de mouse çok sessiz bir tuş yapısı yapılmış. Öncelikle şöyle alıcıyı görüyorsunuz zaten. Alıcıyı çok basit bir şekilde hemen USB'ye takıyoruz. Direkt zaten tak çalıştır. Herhangi bir kurulum yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi hemen şöyle mouse'umuzun test edelim. Evet, gördüğünüz gibi bakın mouse'umuz aktif. Hemen şöyle buradan bir klavye testimizi de yapalım. Tüm tuşlarımız aktif bir şekilde çalışıyor. FN tuşlarında da burada bakın bazı opsiyonları arttırabiliyoruz. Mesela ses seviyesini arttırıp azaltabiliyoruz. Üzerindeki tüm butonlar aktif. Hızlı kısa yolları var. Hesap makinesini açabiliyorsunuz. Direkt olarak bilgisayarı sessize alabiliyorsunuz. Bunun gibi birçok farklı böyle kısa yollar da var. Farenin ben hissiyatını da çok beğendim. Gayet başarılı. Farenin ayarlanabilir DPI hassasiyeti de var bu arada. 800, 1200 ve 1600 DPI'ye kadar çıkabiliyor. Ayrıca 500 mAh'de batarya kapasitesi var ve 10 metre kullanım mesafesi sizlere sunabiliyor. İsterseniz bakın hızlı kısa yol butonunu burada görebiliyorsunuz. Tablette geçişler arasında bazı tuşlar var. Burada bakın Android modu, Windows modu veyahut da Mac modu var. Fn tuşuna basıyorsunuz. Eğer ki Q moduna basarsanız bakın burada Android moduna geçiş yapar. W moduna basarsanız zaten üzerine yazıyor Android, W modunun üzerine Windows. Aynı şekilde Mac moduna geçmek için bakın E butonuna bastığınızda burada modlar arasında, yani işletim sistemleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Klavyeyi eşleştirme moduna almak için ESC ve Q tuşuna birkaç saniye basılı tutuyoruz. Ardından bakın gördüğünüz gibi Bluetooth eşleşme isteği geldi. Eşleştiriyoruz. Artık bağlantımız tamam. Klavyeye tabletimiz bağlandı. Şimdi buradan notlar kısmını açtık ve gördüğünüz gibi artık Havit KB835 klavye incelemesi. Gördüğünüz gibi bakın tepkime hızları çok iyi. Rahatlıkla bakın klavyemde artık tabletimde de kullanabiliyorum. Hemen direkt mesela geçiş yaparak direkt olarak bilgisayarıma da geçip oradan da kullanmaya devam edebilirim. Gördüğünüz gibi çoklu kullanımı sayesinde bu klavye size günlük hayatta her yerde işinize yarayabilecek. Tabletle işim bitti, hemen nasıl bilgisayara devam edeceğim? FN Windows modu diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde direkt geçiş yaparak bilgisayarda da kullanmaya devam ediyorsunuz. Avantajlarından çok ufak ekleme yapacak olursam zaten video başına bahsetmiştim sizlere. Herhangi bir pil masrafı size çıkarmıyor. Kendi dahili bataryası var zaten ve USB-C ile hızlı bir şekilde bataryasını dolum yapabiliyorsunuz. Günlerce, haftalarca rahatlıkla klavye mouse'unuzu kullanabiliyorsunuz. Tam klavye yapısı ve kestirme tuşlarıyla beraber de sizin işlerinizi daha da fazlasıyla kolaylaştırıyor. Ayrıca muadillerine göre çok daha uygun bir fiyata da bu klavye mouse setini satın alabiliyorsunuz. Eğer siz de bu klavye mouse setini beğendiyseniz ve satın almak isterseniz aşağı açıklamalar kısmına da linki bırakıyorum. Buradan güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.